Evet, herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Kova Burcu kanalına hoş geldiniz. Evet, yükseleni terazi olanlar ve ay burcu terazi olanlar 22 Mayıs 29 Mayıs kahve falı açılımımıza hoş geldiniz. Hadi bakalım, dileklerinizi tutun sevgili teraziler. Bu hafta sizleri neler bekliyor? Evet sevgili teraziler, bu haftaki konularda tabii ki ikili ilişkileriniz çok gündemde olacak. Yakın çevrenizdeki destekler, işte aile içi konuşmalar, birçok kişinin gözü üzerinizde olacak. Böyle bir eğlenceli vakitler harcayacağınız bir hafta olacak sevgili Terazi Burcu. Evet arkadaşlar, uzun süredir kafanıza takılan şeyler var. Bunlar çözüme kavuşacak. Eğer ki evlilikle ilgili bir düşünceniz varsa bununla ilgili partnerinizle bir çözüme gideceksiniz. Şu an öyle görüyorum. İş konusunda biraz daha böyle stabil bir hafta olacak arkadaşlar. İş açısından, ama tabii ki kazançlarınız güzel görünüyor. Çünkü nasipleriniz bayağı var. Evet, bir T harfi çıkmış arkadaşlar. Yani bu ismin içerisinde T harfi olan birisiyle önemli bir konuşma yapacaksınız. Bununla ilgili. Belki bu evlilik kararı vereceğiniz kişi olabilir. İşte ne bileyim <clears throat> işlerinizle ilgili olabilir. Evet, ufak çaplı paralar gelecek sevgili arkadaşlar. Onları görüyorum. Onlar gelecek. Yaptığınız işlerin, belki ticari işler yapıyorsanız bunlarla ilgili paralar geçecek elinize. Evet teraziler, genel itibariyle aslında baktığımda üzerinizde göz var. Biraz tabii ki bu gezegenlerin de üzerinizde olan etkisinden de kaynaklı. Zaten yarın yeni ay olacak. Yani biraz ayın etkileri olacak. 23 Mayıs. Bu tarihlerdeki 26 ve 27'sine tabii ki siz dikkat edin. Önemli bir gelişmeler olabilir o tarihlerde.
Bir ördek kafası çıkmış arkadaşlar. Böyle ağzını açmış bir ördek çıkmış. Bu da tabii biraz adakla ilgili de olabilir. Eğer varsa adağınız, onu adağınızı yakın bir süre zarfında dileyin bu adağınızı. Birilerinin hayrına verin. Zaten Kurban Bayramı da biliyorsunuz ki yaklaşıyor artık. Çok az kaldı. Fazla bir şey kalmadı. Kurbanlıkla ilgili bir şey düşünüyorsanız böyle büyük baş hayvanı başı gibi bir şey çıkmış. O da kafanızda öyle bir düşünce varsa bence onu da hayrına yapın, verin derim. Faydasını görürsünüz arkadaşlar. Evet, işsiz olanlar bu dönemde iş fırsatları ellerine geçecek. Ya şöyle söyleyeyim, terazilerin belki sıkıldığı işler olabilir. Ya da var olan işinizden memnun değilsiniz. Başka iş değiştireceksiniz. Öyle bir durum çıkmış. İş değiştirebilirsiniz arkadaşlar, memnun değilseniz. Evet, birkaç arkadaşınızla böyle bir görüşmeniz olacak. Sevgili teraziler. Aslında onların da söylemiş olduğu uyarılara rağmen siz hareket edeceksiniz. Bir şeyi atlatacaksınız, bir olayı. Onların size söylediği şeyden dolayı atlatacaksınız. Size bir uyarı gibi olmuş olacak. Buna da dikkat edin tabii ki. Balıklar var arkadaşlar. Nasipleriniz var. Böyle atlayan balıklar çıkmış. Böyle balık topluluğu çıkmış. Çok güzel nasipleriniz olacak bu dönemde. Eğer evlilikle ilgili bir karar aldıysanız tabii biraz ailelerin de fikrini alacaksınız bu anlamda. Hani diyeceksiniz ben bu şekilde giderim bu adamla ya da bu kadınla. Öyle düşünebilirsiniz bu dönemde. Böyle bir fareye benzer bir şey çıkmış arkadaşlar. Böyle cardon faresi büyük çıkmış. Sanki böyle bir yere tırmanır gibi bir fare şeyi çıkmış. Aslında fareye genelde şey de söylüyorlar. Hani bazı sırların ortaya çıkması gibilerinden. Bu aralar bir şeyler öğrenebilirsiniz. Yani bilmediğiniz şeyler ortaya çıkarabilir bu dönemde. Yani buna biraz şok etkisi yaşayabilirsiniz. Yakın çevrenizdeki şeylerden. Ha böyle miydi falan diyebilirsiniz. Yani öyle durumlar çıkabilir karşınıza. Yollarınız var arkadaşlar. Böyle iş yolculuklarına gideceksiniz. Kısa süreli. Güzel böyle kazançların olabileceği yollarınız var. Bir de onun haricinde bir kişi çıkmış arkadaşlar. Böyle siz bununla bir karşılıklı konuşuyorsunuz. Böyle irice bir adam çıkmış. Bununla karşılıklı bir konuşma yapıyorsunuz. Yani bu kişinin sizden duymak istediği aslında bir şeyler var gibi ama bilmiyorum ne. Artık o da yakın çevrenizden birisi bu kişi.
Yani harf de çıkmış burada arkadaşlar. S harfi çıkmış. Yani bu kişinin isminin içerisinde olabilir bu S harfi. Artık her kimse. Bununla ilgili bir önemli konuyu masaya yatıracaksınız. Evet, 2 rakamı çıkmış arkadaşlar ve 1 ve 2 rakamı çıkmış. Belki Haziran ayına doğru da bir şeyler var. Tabii ki biz bu haftaya baktığımız için ama ileriki tarihlerde de bunların etkileri olacak. Yani dediğim gibi 27 Haziran, pardon 27 Mayıs, 26 Mayıs, 27 Mayıs tarihlerinde önemli bir şeyler olabilir. Bu anlamda buna dikkat edin. Böyle ufak çaplı ziyaretleriniz olacak bir yerlere. Çok uzun süredir görüşmediğiniz arkadaşlarınızla görüşeceksiniz bu dönemde arkadaşlar. Ya da birilerinden bir telefon araması gelecek size. O kişilerle görüşeceksiniz. Genel itibariyle temiz çıkmış arkadaşlar. Yani çok bir şey göremedim sevgili teraziler. Ama genel itibariyle temiz çıkmış. Yani ikili ilişkileriniz daha ağırlıklı bu hafta. Öyle onu söyleyebilirim. Birilerinden teklif alabilirsiniz. Size hoşlanan birileri size açılabilir. Ya da sosyal medya aracılığıyla size ulaşabilirler bu kişiler. Yani sizde gördüğü, sevdiği bir şey var. Ona göre size ulaşmaya çalışacaktır. Zaten gözler üzerinizde diyorum. Çevrenizdeki, iş yerinizdeki böyle bütün gözlerin üzerinizde olacağı bir hafta bu hafta sevgili teraziler. Başka gözler de var tabii ki de bunlara da dikkat etmek lazım. Artık dua mı okursunuz, ritüeller mi yaparsınız kendinizi korumak için? Bunları da unutmayın tabii ki. Tabii niyetiniz iyi olsun arkadaşlar. Her şeyden önce niyet. Şimdi bazı arkadaşlar yorumlar yazmışlar. İşte anlattıklarınız cahilce cahilce yorumlar diye, şöyle böyle diye de. Kardeşim takip etme o zaman yani sen de cahilce yorum yapıyorsak. Şimdi burada kimseye zorla abone olsun diye şey yapmıyoruz burada yani. Yani böyle bazı yazan arkadaşlar var. Ben astrolojiye inanmıyorum. İnanmıyorsan ki senin sorunun o. Yani arkadaşım. İnananlara saygı duyacaksın. Evet, neyse bunu da söylemiş olduk arkadaşlar. Normalde böyle şeyleri söylemem ama maalesef böyle yorumlar oluyor işte bazen. Evet, lütfen kanala abone olun arkadaşlar, değerli takipçiler.
Desteklerinizi verin. Yorumlarda bildirin. Şimdi ben yorumlarda bildirin diyorum. Tabii ki olumsuz yorum yapanlar da var ama şimdi yorumuna göre de tabii ki biz de ona göre buradan açıklamayı yapıyoruz yani. Hani şimdi inanmamak, inanmıyorsan kendin inanmıyorsun yani. Yapacak bir şey yok bunda. O kişinin kendisiyle alakalı bir sorun arkadaşlar. Şimdi yani bir insana biz burada zorla bir şeyi inandırmaya çalışmıyoruz yani. Astrolojinin verdiği verilere göre buradan yorum yapıyoruz. Evet sevgili teraziler, güzel gördüm. Konuyu toparlayacak olursak. İkili ilişkileriniz çok daha ağırlıklı. Dediğim gibi teklifler alabilirsiniz. Bütün gözler üzerinizde olacak bu hafta. O yüzden bu haftayı biraz gözünüzü açın. Eğer ki tam o kişiyi dediğinizse kafanızda yani artık hani bu kişiyle ben yaparım diyorsanız buyurun yol açık devam edin. Evet sevgili teraziler, şimdi tabağımıza bir de bakalım. Bakalım tabakta neler var. Dileğinizi tutun. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Benim güzel enerjilerim güzel terazilere gitsin bakalım. Evet. Dileğiniz oluyor arkadaşlar. Çok temiz çıkmış sevgili teraziler. Yolunuz dışarıya var. Yol da çok temiz çıkmış. Gideceğiniz yer çok temiz. Böyle kafanızı dinleyebileceğiniz bir yere gideceksiniz. Paylarınız var. Nasibiniz var arkadaşlar. Böyle büyükçe bir nasibiniz çıkmış. O nasibinizin etrafında da göz tabii ki yok. Gayet düzgün çıkmış. Evet. Bir harfi çıkmış arkadaşlar. Belki 1 Haziran'da önemli bir gelişme yaşayabilirler. Daha Haziran açılımını yapmadık ama ben bir rakamını ona göre tabii ki yorumluyorum. Bir rakamı çıkmış. Bir de H harfi çıkmış arkadaşlar. İsmin içerisinde H harfi olan biri sizinle iletişime geçecek. Bilmiyorum tabii ki sosyal medya bu ikili ilişkiler konusunda tabii ki. Dediğim gibi iş konusunda da zaten stabil bir haftada teraziler. İş konusunda da güzel gelişmeleri olacak. Onu da söyleyebiliriz. Evet, böyle bir kaplumbağaya benzer bir şey çıkmış arkadaşlar. Kaplumbağa da güzeldir. Bazı güzel gelişmelerin yavaş yavaş olacak diye düşünüyorum. Olsun da yavaş yavaş olsun arkadaşlar. Evet. Evet, haftalık açılım bu kadardı sevgili teraziler. Bir dahaki haftada, yeni haftada görüşmek dileğiyle. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan yorumlarınızı bildirin. Desteklerinizi bırakmayın. Bir dahaki haftada görüşmek üzere. Hoşça kalın.